Evet çocuklar, merhabalar. Ee, şimdi size daha önce Scratch'ı indirmeyi, yüklemeyi göstermiştim. Şimdi ise Scratch'ın arayüzünü, yani Scratch nasıl kullanılır bunu öğreteceğim. Ondan sonra da yavaş yavaş uygulamalarımıza başlayacağız. Beni e, zaten bilgisayarınızda var. Beni takip etmenizi istiyorum ve yaptık, yaptığım her şeyi sizin de yapmanızı istiyorum. O yüzden, o yüzden öncelikle güzelce bir dinleyin, izleyin. Ondan sonra kendi bilgisayarınızda, kendi Scratch'ınızda da bunları yapın. Şimdi Scratch biliyorsunuz ne demek de onu daha önceden anlatmıştım. Eğer dili İngilizceye gelirse şuradan Scratch'ı Türkçesini ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi Scratch'ta öncelikle kod kısmı vardı. Bunlar bizim bloklarımızdı. Kostümler var, sesler var. Kukla diyoruz. Şunlara biz kukla diyoruz. Şimdi burada Scratch bir e, kaç bölümden oluşuyor? bir, iki, üç, dört ve beş bölümden oluşuyor. Bu bölümleri tek tek anlatacağım. Neler yapıldığını anlatacağım. Şimdi ilk önce şurada bizim bloklarımızı barındıran menüler var. Mesela hareketle alakalı bloklarımız hareket menüsünün altında. Görünümle alakalı, görüntüyle alakalı, e, kuklaların görünümüyle, kostümüyle alakalı bloklarımız görünüm menüsünün altında. Sesle alakalı bunları kullanacağız. E, bloklar ses menüsünün altında. Olaylar dediğimiz özellikle şunları çok kullanacağız. Kontrol, dakika, bekle, sürekli tekrarla, eğerler, bunlar çok önemli. Algılama, bunlar da ileriki zamanlarda bakın hepsini kullanacağız sizlerle. Özellikle oyunlar, animasyonlar yaparken hepsini kullanacağız. Şimdi burada menülerimiz, burada bloklarımız, o menüyle alakalı bloklarımız açılıyor. Şurada sahne olan kısım şurası. Biz buraya sahne diyoruz. Biraz sonra sahne ekleyeceğiz. Şunlara da, karakterlere de kukla diyoruz çocuklar. Ee, kuklayı da istediğimiz kuklayı çizebiliriz, ekleyebiliriz. Şimdi ben mesela şu anda kedi kuklası bana lazım değil. Bunu silmek istiyorum. Şurada sahne kısmı var. Bakın. Şuraya biz ne diyorduk? Sahne diyorduk. Sahneyi istersen ben bir dekor sahne seçebiliyorum. Nerede? İstersem kendim çizebilirim. Ya da istersem kütüphanede var olanlardan seçebilirim. Kütüphanede var olanlardan bir tane seçelim. Mesela ben su altını seçmek istiyorum. Çünkü e, balık yüzdürme uygulamasını yapacağım sizlerle. Mesela bir tanesini seçelim. Şunu seçelim. Bakın şu an arka planımda ne var? E, denizaltı var. Ha, şurada şurayı da anlatayım çocuklar. üç bölümde izleyebiliyoruz. Mesela ilkine tıkladığımda kod yazma kısmı geniş geliyor. Sahne kısmı küçük. Burada e, ortalama yapıyor. Şurada ise tamamen uygulama yapılan yerin sahneyi gösteriyor. Şuradan tekrar blok kısmına geçebiliyoruz. Şimdi dinleyelim. E, su altını ekledik sahneden. Şimdi kukla ekleyelim.
Kukladan istersek kendimiz de çizebiliriz. Şuradan çizim diyelim. Bakın buradan kendimiz kuklalarımızı çizebiliriz. Kendi çiziminize güveniyorsanız. Ya da buradan ben var olan kütüphaneden kuklalar da ekleyebilirim. Karakterler ekleyebilirim. Mesela hayvanlar. Burada kütüphanede zaten ne yapmış? Hemen hemen birçok şey karakter var. Burada da isterseniz tümünden buradan da seçebilirsiniz. Ya da hayvanlar diye ayırmış. Mesela insanlar diye ayırmış. Bunları da daha kolaylık sağlamış. Mesela hayvanlardan ben ne yapmak istiyorum? Denizde neler bulunur? Balıklar bulunur mesela. Bir balık ekleyeyim, shark'ı ekleyeyim. Bir tane daha balık ekleyeyim. Yine hayvanlara gireyim. Buradan şu balığı ekleyeyim. Bir tane daha ekleyeyim. Yine hayvanları seçiyorum. Buradan şu köpek balığını da ekleyebilirim. Bunları ekleyelim. Evet, üç tane balık ekledik. Bunların istersen, istersek küçültebiliriz. Mesela diyelim ki ben birincisine tıkladım. Şunu silelim. Şu an bakın hangisindeyim? Şu shark'tayım. Fish dediğim şu. Shark iki de bu. Kuklalarımızın içindeki kodları burada yazacağız. Ama muhakkak hangi kukladayız bunu görmemiz lazım. Bakın şu an shark'tayım. Şu shark'ın kodlarını buraya yazacağım. İlkinden başlayalım. Şimdi bunu biraz küçültmek istiyorum. Çok fazla büyük. Bakın büyüklükten ne yapıyorum? Küçültebiliyorum. Mesela yetmiş beş kadar küçülsün. Şunun büyüklüğü iyi. Şunun da büyüklüğü fena değil. Şu küçük balığı biraz daha küçülteyim mesela. Şöyle seksenlik kadar ne yapsın? Küçülsün. Bakın küçüldü. Bunu ne yapıyorum? Böyle küçültebiliyorum. Hatta üzerinde değişiklikler de yapabilirim. Mesela şunu shark'ın üzerine geldim. Kostümlere tıklarsanız bunun üzerinde rengini beğenmediniz diyelim ki ne yapabilirsiniz? İsterseniz renk değişimlerine girip böyle rengini değiştirebilirsiniz. Ya da değiştirmezsiniz. Geri alırsak da değişmez. Kendiniz istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi öncelikle kodlarımızı nasıl yazıyoruz? Bakın. Şimdi şurada yeşil bayrak var ve durdur var. Yeşil bayrağa tıklandığında mı başlasın? İstersen ben yeşil bayrağa tıkladığımda ne yapabilirim? Uygulamamı başlatabilirim. Ya da yeşil bayrak sadece yeşil bayrakla değil de üç seçeneğimiz var. Yeşil bayrak tıklandığında mı başlasın? Ya da herhangi bir klavyeden bir tuşa bastığımda, bakın buradaki bütün klavye tuşlarımız var. Ya da bir klavye tuşundan herhangi birine başladığımda mı başlasın? Boşluk tuşuna başladığım, bastığımda mı başlasın? Ya da kuklaya tıkladığımda, yani üzerine tıkladığımda mı başlasın? Bu üç seçenekten birini seçebiliyorsunuz. Biz ilk e, yaptığımız uygulamayı yeşil bayrak tıklandığında ile başlatalım. Şimdi yeşil bayrak tıklandığında ne yapsın? Hareket edecek. Ama balıkların yüzmesi sürekli olan bir hareket olduğu için bakın kontrol menüsünün altında sürekli tekrarlayı alıyorum.
Yeşil bayrak tıklandığında altına bakın böyle blokları ne yapıyoruz? Şöyle yapıştırıyoruz birbirine. Yeşil bayrak tıklandığında sürekli tekrarlayı alıyoruz. Sürekli tekrarlarının içerisine ben ne yapacağım? Hareket ekleyeceğim. on adım kadar gitsin ve e, bakın yapayım. Hemen yeşil bayrak tıklandığında bakın gitti, orada kaldı. O halde ne yapmam lazım? Hareket menüsünün altında kenara geldiyse sektir. Bunu eklemem lazım. Ha, bir de ters döndüğünde, geri geldiğinde, ters döndüğünde yön kısmına tıkladığınızda şuna tıklamanız lazım ki ters dönmesin bir daha. Evet, bakın bunu ne yaptık? İlk balığımıza yüzme hareketini yaptırdık. Şimdi aynısını diğer balıklara da yapalım. Ne yapacağız? Yine yeşil bayrak tıklandığında kontrol menüsünün altında bunları kullana kullana çocuklar daha hızlı öğreneceksiniz. Ne neredeydi? Biraz kurcalayacaksınız. İlk zamanlar sıkıntı yaşayacaksınız ama daha sonra elinize alıştığında kendiniz istemeden bakacaksınız ki evet, kontrol menüsünün altında sürekli tekrarlayı al diyeceksiniz. Hareketin içerisine girdik. on adım kadar tekrarla. Peki ben adımı arttırırsam ne olur? Adımı arttırırsam daha da hızlanır. Mesela yirmi adım kadar tekrarla yapalım bunu. Daha sonra kenara yine geldiyse sektir dememiz lazım ki kenara geldiğinde ne yapmasın? Gitmesin. Ve yönünü şöyle şuradan da ayarlayalım. Hadi bakalım diğer balığı yapalım. Bakın yirmi yaptık, ne kadar hızlı gidiyor, gördünüz mü? Şunun hızını biraz azaltalım. beş adım kadar gitsin. Bakın çok yavaş. En güzeli bu şekilde. Bir de şunu da aynı şekilde yapalım. Ee, kodları kopyalamayı da göstereceğim ama ilk zamanlar elinize alışsın diye kod, kopyalama yapmayacağım. Kontrol menüsünden sürekli tekrarlayı alıyorum. Hareketten yine adım tekrarlayı alıyorum. Ve kenara geldiyse sektiri alıyorum çocuklar. Bakın bunu da yönünü yine ayarlıyorum. Hadi bakalım hep beraber yapalım. Evet, çok güzel. Bakın şu an balıklarımız ne yapıyor? Yüzüyorlar. Bunu ne yapacağız? Bakın ses de ekleyebiliyorsunuz. İstersek var olan seslerimizi mesela şu balığa bakalım ne gibi sesi varmış. Şunu bakalım. Evet, dinleyelim. Bakın su sesi var. Değil mi? Bunları da istersek sesten ne yapabiliriz? Ekleyebiliriz. Bakın bir tane bir tane kadar çalsın. Hangi balık şu? Bakın duydunuz mu? Ses sesten ne yaptık? Şu sesi ekledik. Şu an balıklar ne yapıyorlar? Şuraya ekleyelim. Su seslerimiz geliyor.
Bitene kadar çal ya da şu sesi başlat diyelim. Şimdi yapalım. Bakın. Su sesi. Su sesimiz de var. Gayet de güzel sesimiz ve uygulamamız hazır. Şimdi çocuklar bunun aynısını Scratch'ı yüklediniz. Aynısını sizin yapmanızı istiyorum. Sizler balıklarınızı değiştirebilirsiniz. Seslerini değiştirebilirsiniz. E, renklerini değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Az çok şu Scratch'ı kullanmayı şu anda öğrendiniz. Ben bundan sonra zaten size uygulamalar vereceğim. E, ileriki zamanlarda uygulamayı kendim yapmayıp sizden isteyeceğim. Birazcık kurcalayın. E, diğer dersimize kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.